Sultan şairlerden bir diğeri Sultan 3. Murat, yani 2. Selim'in oğlu olan padişahımız. Sultan 3. Murat da tıpkı 2. Murat gibi Muradi mahlasını kullanmıştır. Ancak o sadece Muradi mahlasını kullanmakla kalmamış, zaman zaman Murat kelimesiyle de, yani adıyla murad etmek şeklinde kullanmak için i eki olmadan direkt Murat şeklinde de adını kullanarak bir kelime oyunu yapmıştır. Şiirlerinde genellikle aşk, işte ilham, övgü tarzı konuları görüyoruz. Zaten önceleri eşine olan aşırı düşkünlüğü, Safiye Sultan'a olan aşırı düşkünlüğü, sonrasında da birçok cariyesi olmasıyla bilinen bir şairimiz. Dolayısıyla gönül işlerinden anlıyor. Dili de gönül işleri konusunda, yani aşk sözleri konusunda maharet gösteriyor.